Takip mesafesi kuralına geldik. Sürücüler önlerinde giden araçları güvenli ve yeterli bir mesafeden takip etmek zorunda. Bu mesafe kilometre cinsinden hızımızın yarısı olmak zorunda. Yani doksan kilometre ile giden bir aracın takip mesafesinin kırk beş metre olması gerekiyor. Ve bunu tespit etmek için de seksen sekiz seksen dokuz yöntemi kullanılıyor. Bu yöntem aslında içimden seksen sekiz seksen dokuz diye saymak iki saniyeye tekabül ediyor. iki saniyede kat ettiği yol uzunluğunu saptamak için kullanıyorum bunu. Şimdi nasıl yapacağız dersen. Ee, şimdi kırmızı araba biz olalım. Kırmızı araba. Öndeki mavi arabayla aramızda takip mesafemizi nasıl saptayacağız? Öndeki aracın olduğu yerden bir yerden bir ölçü alıyorsun. Burada levha var. İçinden ölçüyü aldıktan sonra seksen sekiz seksen dokuz diye sayıyorsun. seksen sekiz seksen dokuz diye saydığımda levhanın oraya geliyorsam doğru takip mesafesini bırakmışımdır. Ama seksen sekiz diye saydığımda daha seksen sekiz demeden levhayı geçiyorsam takip mesafesini bırakamamışımdır. Yani hızımın yarısını bu iki saniyede aldığım ölçüye göre gelmem gerekiyor. Böyle düşünebilirsiniz. Aynı şekilde bu görselde kırmızı araba var ve kamyon var. Ee, şimdi seksenle giden bir aracın takip mesafesi ne olmalı? kırk metre olmalı. Ama nasıl saptayacağım hocam? Buradan ölçü alıyorsun. İçinden seksen sekiz seksen dokuz diye saydığında buraya geliyorsan doğru takip mesafesi, ama geçiyorsan yanlış takip mesafesi bırakmışsındır diyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar şöyle bir bakacak olursak, mesela elli ile giden bir aracın takip mesafesi yarısı olduğu için yirmi beş, altmış ile gidenin yarısı olduğu için otuz, yetmiş ile gidenin yarısı olduğu için otuz beş, seksen ile gidenin kırk ve doksan ile gidenin kırk beş metre olması gerekiyor. Ama istisnalar yok mu? Tabii ki var. Misal tehlikeli madde taşıyan araçların yerleşim yeri dışındaki diğer araçları elli metre mesafeden takip etmesi gerekiyor. Yani tehlikeli madde taşıyan araçların takip mesafesinin elli metre olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar kol ve grup halinde giden araçlar. Bakın bu bizim ülkemizde çok fazla görülüyor. Mesela sünnet konvoyu, düğün konvoyu, cenaze konvoyu gibi arka arkaya araçlar trafiğe çıktıysa takip mesafesini kesinlikle bırakıyorlar ve burada arkadan gelen bir sürücü, X sürücüsü araya girip çıkabileceği kadar da mesafe bırakmak zorundalar. Yani yirmi beş otuz araç gidiyor diye trafiği işgal etmeyecek, aralarındaki mesafeyi bırakacaklar. Hem bir kaza olduğunda zincirleme kazayı önleyecek bu, hem de trafiği işgal etmemiş olacaklar aslında. Bunun dışında hava yağmurludur, yol çamurludur, ıslaktır, gizli buzlanma vardır. Burada da takip mesafesini bırakıyorum ama takip mesafesinin üstüne bir on on beş metre daha o günkü hava koşulundan kaynaklandığından dolayı biraz daha mesafe bırakmak zorundayım arkadaşlar.